Bir fon alıyorsunuz. Bu fon sizin için katılıma uygun hisse senetleri alıyor ve size 3 ayda bir maaş gibi ödemeler yapıyor. Gelin KPA fonuna yakından bakalım. Katılım temettü endeksi şirketler arasında yer alan veya yer alma potansiyeli olan şirketlere yatırım yapıyorlar. Orta ve uzun vadede kazanç getireceği vurgusu yapıyorlar sık sık. Yani kısa vadeli düşünülecek bir fon değil. 3 ayda bir temettü ödemeyi hedefliyorlar. Hedefliyor kısmının altını çizelim. Temettü şirketlerinden aldıkları temettüleri yatırımcılara dağıtacaklarını vurguluyorlar. Bildiğiniz gibi hisse senedi fonlarında stopaj yani gelir vergisi sıfır. Kazancınızdan falan devlete herhangi bir vergi ödemiyorsunuz. Sadece Kuveyt Türk'ten değil diğer tüm bankalardan ve aracı kurumlardan alım satım yapabiliyorsunuz. Yıllık yönetim ücreti %2,75. Yeni bir fon, henüz bir yılı doldurmadı. 1, 3 ve 6 aylık performansları böyle. Elinde en çok bulundurduğu 5 hisse senedi ise BİM, Mavi, Çimsa, Logo ve ARDYZ. Merak ettiğiniz, ilginizi çeken fonlar varsa bunları da yazabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi unutmayın.